Selamlar güzel ruhlar. Sadece çok yüksek bilinçler MAR'KAİ Sistem Lord'una inisiye aldı. Bu sistem ile uyumlanan lordlar mevcut zamanda şimdi bir sorumluluk taşıyor. MAR'KAİ Sistem Lord'un gibi bütünün büyük bir hayrına hizmet etmek büyük bir onurdur. Bu inisiyasyon ile sizde ilahi enerjileri artırmak ve tutmak ve dünya gezegeni üzerinde onları arttırmak ve sabitlemek mümkün olacak. Bu sistem dünyanın ilahi manyetik hatlarını geri getirmek için gezegensel yükselişe enerjik destek vermektedir. Sen Lemurya'nın zamanına gidecek, sevgiyle yüksek rahibeler ve rahipler tarafından sevgiyle karşılanacaksın. Lord Adama bizzat Kristal Tapınak'ta kutsal bir törenle sizi bu sisteme inisiye sürecini gerçekleştirecek. Bu işlemden sonra sistem lordu derecesine ve sıralamasına yükseltileceksiniz. Kişisel eğitiminiz 4 gün ve 4 gece sürecek. Bu süre zarfında çok enerjik Lemurya enerjileri akacaktır. Senin seviyelerini ve sistemlerini temizleyip, sizi temizleyip, arındırıp, uyuma getirip sizi merkezleyecek. Sistem lordu kristali taç çakranızın üzerinde aktive edilecek. Ruhunuz izin verdiğinde ve hazır olduğunda uyanışınız gerçekleşecek. Varoluşun Yaradan'ın saf enerjisi tüm varlığınıza akacak ve bu tüm bedenlerinde yankı ve titreşimle ışık bedenlerinde %80'den fazla genişleme gerçekleşecek. Sen sevginde hakikat ve netlik yaşıyorsun. Senin içinde kuvvet, güç, cesaret dolu bir arslan var. Uyumlama sonrası 4 gün eğitim sürecidir. Yoğun Lemurya enerjileri akar. Ön koşul, MAR'KAİ 1,2 ve 3 seviyeyi almış olmak.